Geçiyor. Evet, bugün demin de bahsettiğim gibi değerli konuklar burada. Ben önce her şirketin kendi iç dinamikleri içinde olduğu kültür, üretim, ticaret alanı ve dahi her özelliği kendine has olduğu için iki tur olarak konuşmayı planlıyorum. Daha sonra da soru cevap yapmayı düşünüyorum. İlk için oturumda kendi yapılarına benzettiği şirketlere ilham vermeleri için onlardan kendi tecrübelerini ve bu tecrübeden çıkarttıkları dersleri öğrenmek istiyoruz. Evet, birinci turda tüm panelistlerimize yönetmek istediğim ortak bir soru. Aile şirketlerinin birinci öncelikleri ve varlıklarını devam ettirebilmeleri için temel zorunluluk sürdürülebilir başarıdır desek nasıl yorumlarsınız? Mehmet Bey'den başlayalım.
Öncelikle burada olmak çok güzel. Birçok insanı tanıyorum. Sizlerle olmak çok keyifli. Biraz sonra söyleyeceklerimin, şimdi söyleyeceklerimi gölgede bırakmaması için öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. Son birkaç yıldır kurumsal yönetişim adına yaptığımız her şey bize 100 katıyla geri döndü. Yönetim kurulu üyemizi, bağımsız üyemizi bu konuda deneyimli bir insandan seçtik. Kadın olmasını istedik. Farklı bir bakış açısı olsun yönetim kurulunda. Çünkü bir baba ve iki oğlu var. Erkek bir kadın bakışı olsun dedik ve dediğim gibi her yaptığımız 100 katı yol aldırdı bize. Bunun yanında TAİDER'den, Türkiye Aile Şirketleri Derneği'nden arkadaşlarım var. Yönetimindeyim ben de. Çok beslendim. Birçok ailenin ortak sorunları olduğunu gördüm ve rahatladım. Çünkü herkesin sorunuysa çözmek daha kolay. Nasıl çözdüklerini öğrendim. Diğer taraftan Murat Bey'in de çok zaman ayırdığı YGA'da gençlerle birlikte oluyorum. Çok güzel bir ünvan var orada, hayal ortağı diye. Hayattaki en güzel title bana bir hayal ortağı olmak. Dolayısıyla gençlerle orada olarak, farklı nesillerle diğer tarafta olarak ve birçok danışman firmayla kurumsal yönetişim anlamında çok şey öğrendik, çok yol aldık. Bunların hepsi son 5 yılda olan şeyler. Dolayısıyla kesinlikle bütün komiteler işletilmeli, bu bize verilen formüllere uyulmalı, karşılığını veriyor. Fakat bize sorulduğunda sürdürülebilir başarıda sizin sırrınız ne diye, zannediyorum şey biraz ihmal ediliyor Türkiye'de, tadını çıkartmak. Yani evet başarı var, yani yıl bitiyor, evet şu kazandık, hadi yeni yılın bütçesini yapalım. Bazen çalışanlarımızın, hatta bir sonraki neslin belki insan olduğu unutulabiliyor. Yani iş hayatı ve özel hayat diye bahsediyoruz ama hepimiz biliyoruz ki bu bir illüzyon. Çünkü bizim tek hayatımız var. Ve ben birinde mutlu olup öbüründe mutsuz olanı görmedim.
Aslında üçlü bir yapı, yani işteki bir hayatınız var, ailenizle bir hayatınız var ve kendi bir hayatınız var. Yani ikiye düştüğünde de bu sorun var. Babam bu anlamda çok iyi örnekti. Çalışkan bir insandı. Hala birlikte çalışıyoruz.
Geliyor mu şirkete?
Geliyor. Yani günde 3-4 saat de olsa geliyor. <clears throat> Kesinlikle iyi ki var. Birçok yönden duvarın harcı olduğunu fark ediyorum. Mesela biz kardeşimle 40'tan önce kopabilirdik. 40'a kadar babanızın hayatta olması çok büyük şans. Şimdi fark ediyorum. Yani 30'da çok daha agresif oluyorsunuz. Evet, babam çalışkan bir insandı. Babam bizi tatile götürürdü ama kendisi de arkadaşlarıyla tatile giderdi. Bu üçlü yapıda çok güzel bir örnek. Ve ben 20 yaşındayken şunu söyledi babam bana. Hayatımın en büyük şansı herhalde. Oğlum, bu şirket sizin için var. Siz bu şirket için değil. Bu şirket büyüdükçe sizin hayat konforunuz artmıyorsa bir terslik vardır. Bu benim hayattaki mottom oldu. Ve beraber çalıştığım tüm yönetici arkadaşlarıma bunu soruyorum. Arkadaşlar, AGT büyürken sizin hayat konforunuz artıyor mu? Daha iyi ofislerde misiniz? Daha iyi arabaya biniyor musunuz? Maaşınız daha iyi mi? Yıllık izninizi daha rahat kullanıyor musunuz? Çocuğunuzun müsameresine daha rahat gidebiliyor musunuz? Daha iyi mi her şey? Maalesef birçok şirkette daha iyi değil. Ve insanlar da o zaman niye büyüyor bu şirket der, yani ben de derim. Babamdan böyle bir motto aldım çünkü. Bu arada babam yaşındaki insanlar su akarken kovalarını doldur, nehir tomruk getiriyorken topla derler. Kendine zaman ayır, tatile çık demezler. Şimdi anlıyorum ki babamın yapmak istediği, biz 40 yaşına geldiğimizde işimizden bıkmış olmamamızmış. Çünkü insanların verimli yaşları gördüğüm 40 ile 65 arasındaki sadece 25 yıl en verimli yaşları yöneticilik anlamında. 70 diyebiliriz belki. Belki 35 diyebiliriz ama hepsi bu kadar. Ve 40 yaşına gelmiş birçok insan işinden bıktığı için bir fona satma derdinde. En verimli yılları yeni başlıyor. Bu motto sayesinde 40'ta yeni başladığımı hissettim. Yeni bir ağır sanayi yatırım yaptık. 220 milyon dolarlık. Hayatımın en zor 3 yılını yaşadım. Keyifliydi ama. Bunu yapacak enerjim vardı. Enerjimi dikkatli kullandığım için. Ve babama şu soruyu sordum 20 yıl sonra. Ya baba, sen bu şirket sizin için var diyorsun ama böyle düşünen insanlar battılar. Şirket bizim için var dediler ve battılar. Nasıl bir denge bu? Babam dedi ki oğlum, saz çalan bir insanı düşün.
Eğer sen sazı iyi çalarsan hem yorulmazsın hem dinleyenler çok hoş melodiler dinler. Şimdi saz insan için mi var? İnsan saz için mi var? Elbette saz insan için var. Elbette bu iş bizim için var. Yani biz iş için olamayız. Bunları düşünerek insan kaynakları yerine insan kıymetlerini kullanmaya başladık. Çünkü insanı bir kaynak olarak görmüyoruz. Bir sonraki nesli de bir kaynak olarak görmüyoruz. Şükrü Bey'in çok güzel bir sözü var. Duyduğumda çok hoşuma gitmişti. Çocuklarına demiş ki, ben size güvenerek bu yatırımları yapmıyorum. Lütfen siz de bana güvenmeyin. Bu şirkete güvenmeyin. Başınızın çaresine bakın. Çalışmak isterseniz buyurun. Ama ben size güvenerek atmıyorum bu adımları. Kendi başınızın çaresine bakabilir durumda olun. Dolayısıyla değerlerini kaybetmeden tadını çıkartılarak eğlenceli bir oyun haline geldiğinde ve bir insan olduğunu unutmadığımızda, bir kıymet olarak gördüğümüzde bu çok önem veriyoruz olaya. Çünkü şöyle bir cümle kurayım. Biz bütün kaynakları sonuna kadar zorlamayı severiz. Sonuna kadar kullanırız. Şimdi burada bizim içindeyse insanlarımız, bizim çalışanlarımız bir sorun yok. Biz bütün kaynakları sonuna kadar kullanalım. Ama kaynağın içindeyse biz bütün kaynakları sonuna kadar kullanırız. Çok irite edici bir cümle oluyor. Bizde çalıştığımız 1000 kişi de tedarikçilerimizde, müşterimizde bizim içinde olmasına gayret ediyoruz. Ve Henry Ford'un bir sözü var. Bana iki el lazımken arkasından bir insan geliyor diyor. O gün için belki bundan şikayet ederek söyledi ama biz o iki elin arkasında bir insan olduğunun farkında olmaya çalışıyoruz. Onun sorunlarıyla ilgilenmeye çalışıyoruz. Yani psikolojik sorunlarıyla, ailevi sorunlarıyla, obezitesiyle, aklınıza gelebilecek her sorunuyla ilgilenmeye çalışıyoruz. Mavi yaka dahil. Ve bu şekilde büyüyoruz. Bizim adımıza sorarsanız, kendi adıma zannediyorum işin tadını çıkartmak, işi eğlenceli hale getirmek. Bu arada yanlış anlaşılmasın bu sözüm. Bu yatırımdan dolayı bu kurlar elbette bizi de etkiliyor. <laughs> Canımız elbette. Ama bütün zorluklarına rağmen bu keyifli bir oyun iş hayatı. Böyle gördüğünüzde zannediyorum sürdürülebilir hale geliyor. Çünkü çocuklarınız da sizi böyle görüyor. Babasının sürekli yakından hiçbir babanın çocuğunun onunla çalıştığını görmedim. Niye çalışsın ki? Ben de olsam ben de çalışmam. Ve babamın bir kere olsun yakındığını duymadım. Şu anda yakındığını duymadım. Bu kur farkından falan. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Aslında ben de okuduğum kitapta bir şey diyordu. İş bir oyundur diyor. Bir de yutarsan çok zevkli oluyor diyor.
Ama her zaman ütemiyorsun.
<laughs> Yani tabii kuru zararda yazacak yani <laughs> gibi doğal olarak.
<laughs>
Evet Murat Bey, siz ne dersiniz sürdürülebilir başarı için?
Evet. Yani inanılmaz geniş bir soru tabii.
Evet.
Ama Ben ağırlıklı olarak kurumsal yönetişim ve kuşaklar arası belki transferlerin gerçekleşmesi etrafında bu sorunuzu cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle ben de sizlere bu değerli konferansa beni davet etmiş olduğunuz için teşekkür ederim. Benim bayağı bir kafa yorduğum bir konu. Kendi eğitim hayatımda almış olduğum, seçmiş olduğum dersler olsun, daha sonraki gözlemlerim olsun. Bu derneğin de bu konuya odaklanıyor olması gerçekten ülkemizin özellikle bu ekonomik konjonktüründe çok önemli. Çünkü ülkemizin ekonomik tarihçesi özellikle 1980'li yıllardaki liberal ve daha dışa açılan ve kendi iç piyasasını da aynı zamanda büyüten liberal, rekabetçi yapısına kavuşmuş olduğu dönemdeki girişimcileri 1980'lerden gelen yavaş yavaş işlerini ikinci jenerasyona devir ettiği bir dönemdeyiz. Bence bu anlamda bahsettiğiniz Avrupa şirketlerinin ortalama yaşlarının çok daha yüksek olması, onların yaklaşık 20-30 sene önce belki başına gelenler yavaş yavaş bizlerin gündemine daha fazla, daha yoğun bir şekilde girmeye başlayacak. Farklı çocukların farklı önceliklerinin olduğu, kurucuyla çocuklar arasında görüş ayrılıkları, kuzenlere de sarkabilecek olan bir 15-20 yıl içinde belki daha yoğun bir üçüncü jenerasyon dediğimiz olgu. Bugün bu konuyu gündemimizde tutmak için fazlasıyla yeterli. Ben burada en tehlikeli şeyin hiçbir şey yapmamak olarak adlandıracağım. Diğer tarafta da yine en tehlikeli, diğer ucunda bir kitap okuyup, mükemmel kurumsallaşma falan gibi bir kitap okuyup oradaki her şeyi yapmak olarak sınıflandıracağım. Şöyle ki hep bir kurumsallaşma yolculuğunda bulunmalıyız. Şirketlerin tek bir kişiye bağımlılığını ortadan kaldırmalıyız. Profesyonel yöneticiler tarafından yönetiliyor olmasının önemini vurgulamalıyız. Ama diğer tarafta da her şirketin bir kültürü ve bir gerçeği var. Bu gerçek ve bu kültürden sapma yoluna gitmeniz noktasında özellikle kurucu işin başındaysa, yani o kişiye farklı bir, onun size'ında olmayan bir elbiseyi giydirmek gibi ya da her şirkete aynı elbiseyi giydirmeye kalkmak gibi bence çok yanlış bir yola o noktada sapmış olabiliriz. Hem kurumsallaşmanın gereklerini farklı yönetim kurulu üyelikleriyle, farklı enstrümanlar, yönetim kurulunun çalıştırılması, ön komiteler, farklı konulardaki hesap verilebilirlik, performans yönetimi, hem birçok konuda bunları oturtmak gerekiyor, hem de kurucunun, kurucu ortağın işin başındaki kişi ise halen özellikle Bunları kabullenme gerçekçiliği etrafında bunları oturtmak gerekiyor. Yoksa her şeyi bir anda çok hızlı bir şekilde uygulamaya kalkarsanız çok hızlı duvara çarpıp ya bu imkansız bir sonucuna çok hızlı ulaşıp sürdürülebilir bir kurumsallaşma sürecinden çıkabilirsiniz dışarıya. Ben bu konudaki gerçekçi kurumsallaşma, şirketin gerçekleriyle örtüşen kurumsallaşma tanımlarını önemsiyorum şahsen. Bunun yanı sıra çok unsur var tabii ama bazılarını sıralamam gerekirse liyakata dayalı atama, hakikaten belli standartlarda, belli konularda bir eğitim görmüşlük, master yapmışlık, konuyla alakalı alt seviyeden başlamış bir çalışma düzeni, direkt yukarıya gelmeme, şirketinizden başka yerde çocuklarınızı çalıştırma. Örneğin Amerika'da birçok aile çocuklarını üniversiteden mezun olduğunda şirketiyle hiç alakası olmayan bir yerde 3 yıl çalışmaya teşvik ediyor. Bunu ben de yaptım 3-3,5 sene boyunca master'ımdan evvel. Grubumuza hiç alakası olmayan bir yatırım bankasında çalıştım. Ve gerçekten gün geldi, hesap makinemi evde unuttum diye patronum tarafından arabadan indirildim, kızılıp. Başka bir gün geldi, Türkiye'ye taşındıktan 5 yıl sonra hala alamadığım bonusu o yıl, o yaşımda, 23 yaşında aldım aynı bankada. Hem başarının hem başarısızlığın tadını objektif bir ortamda yaşamış oldum. Bence çocuklarımıza bunları yaşatmak kritik önemde sahip. Bunun yanı sıra jenerasyonlar arası geçişler, geçişler sırasında objektif kriterler ile bunu oluşturma. Burada özellikle aile içi objektiviteyi kaybedecek kişiler yerine belki bağımsız yönetim kurulu üyeleriyle bu süreci yönetme, onların objektif kriterlerini, farklı HR firmalarının assessment'larını ortaya koyarak ilerleme ki daha az challenge edilebilir olsun. Bunun yanı sıra yöneticilere sizden gibi hissettirme, yöneticinize hisse verme şirketinizde. Ne yazık ki hala Türkiye'de bu stock option plan dediğimiz olayın tam şeye oturtulamadı ama bunu phantom hisse şeklinde, yani başarıya odaklı bir formülasyonla yaratılacak bir şekilde ve veya gerçek hissedarlık şeklinde yapabilirsiniz.
Bildiğim kadarıyla sizde bu tür uygulamalar var.
Biz neredeyse her şirketimizde yöneticilerimizle ortağız. Özellikle o şirketlerimizde yöneticilerimiz bizimle çok paralel düşünüyor. Çünkü bir gün o şirketi satarsak biliyorlar ki o gün yapılmış bir tasarruf, o satılacağı gün EBITDA 10'la çarpılıyor, 8'le çarpılıyor, 12 ile çarpılıyor, sektörel dinamiklere göre değişiyor. O her tasarruf veya her artı değer o gün geldiğinde onun hissesi için de 10'la çarpılacak. Bu nedenle özellikle sizinle aynı sayfada olmaları ve aynı motivasyona sahip olmaları açısından bence Yöneticilerimizi hissedar yapmak, sürdürülebilirlik tarafında ve şirketlerin daha uzun vadeli bakış açıları için, yani bu yıl sonu alacağı bonus değil de kalıcı bir iyileştirmeyi ön planda tutup sürdürülebilirlik noktasında daha algısı kuvvetli ve aksiyon olur bir şekilde olmasını sağlayacaktır. Ben yani sürdürülebilirlik çok çok geniş. Gerçekten hani performans yönetimi, bunun yanı sıra çocukların önünü açmak için onlara hata yapmaya müsaade etme, söylediğiniz birçok şeye çok katılıyorum. Gerçekten babanız çok vizyoner bir insanmış. <laughs> Çok takdir ettim. İşinizi sevmeniz, seveceği bir ortamı herkese bırakmanız, hata yapıldığında cezalandırma yerine ondan bir öğreti cycle'ı oluşturmak. Gerçekten ben de babamı sizin babanıza ettiğiniz gibi bu konuda çok takdir ederim. Gözünün önünde hata yaptığımı bile bile ve bir cümlesiyle yapmamı engelleyecek 2-3 ayrı enstantede ve her biri gerçekten bir kayıp ifade etmiştir bizim için. Yani parasal kayıp. Rağmen o hatayı benim yapmamı izleyerekten, hiç sesini çıkarmayaraktan müsaade etmiştir. O anlamda gerçekten bu önemli bir konu bence. Ve bu ortamı, bu diyalog ortamını yaratma ve bu açık ortamı yaratma, yani aile fertlerinin birbirlerinin açığını, eksiğini, yanlışını bulma değil de birbirini tamamlama, neyi bilmediğinizi bilme bence en önemli unsurlardan bir tanesi. Yani dünyadaki şirketlerin araştırmalara göre Porter bunu söyler, Harvard Business School profesörü, ben de ders alma şansına eriştiydim. En önemli şey neyi yapabileceğini bilmekten de öte neyi yapamayacağını bilmek olarak adlandırır. Gerçekten şirketlerin kendine objektif bir bakışla bakma, o çerçevede neyinin eksik olduğunu, hangi alanlarda kendisi geliştirmesi gerektiğini ve ona uygun projeler ve veya insan kaynaklarıyla şirketin desteklemesi gerektiği, kurucular da ikinci jenerasyonda bunları hep bir teste tabi tutup kendi dünyasında objektif bir şekilde değerlendirme gibi konular önemli. Uzun oldu galiba ama bu tarz başlıklarla sürdürülebilirliği sağlamanın önemini altını çizebilirim.
Evet. Teşekkürler. Bilgi. Teşekkürler. Evet, Tarık Bey, siz ne dersiniz?
Öncelikle böyle bir oluşumu sağladığınız için tüm emeği geçen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Diğer konuk arkadaşlarımız çok açık bir şekilde, şeffaf bir şekilde dile getirdiler. Ben biraz daha konunun yine sürdürülebilirliğin içerisinde konunun biraz daha dışına çıkacağım. İki kelimeyle toparlar isek, bana göre sürdürülebilirlik özellikle kurumsallığa giden aile şirketlerinde Aile şirket ortaklarına şirketin hizmet etmesi mi, yoksa şirket ortaklarına şirkete mi hizmet etmesi? Bunu çok ayrıştırılırsa bir tanesi sürdürülebilirliği önünü keser, bir tanesi de açar diye düşünüyorum. Hal böyle olunca sürdürülebilirlik tabii çok kapsamlı, hep kurumsallık, kurumsallık. Ben dördüncü nesil şirketin yöneticisiyim.
Şu anda sizde bir de girişim sermayesi fonu var değil mi? Ortak olarak.
Beyefendinin deminki sözüne katılacağım.
<laughs>
Fon dediler, ona cevap vereceğim.
Ben de o deneyimi yaşadığım için <laughs> bilirim.
Ben dördüncü nesilim, yönetici olarak, üst düzey yönetici olarak beşinci jenerasyonu da hazırlamak üzereyiz.
Evet.
Hatta iki tanesini de buraya dinleyici olarak getirdim. Zaten şu an hazırladığımız iki tane var. Evet.
Hepsi burada.
Dolayısıyla hep kurumsallıktan bahsederler. Zaten buradaki toplantının da amacı kurumsallık. Yani kurumsallık çok göreceli, açılabilir bir durum. Kurumsallığı işte aile anayasası kurumsallık denir. Şirket anayasası kurumsallık denir. Bana göre birçok etkeni var. Özellikle aile şirketleri tamamı kurumsal dediğimiz şirketlerden yönetimi daha zor, kurumsallaşması daha kolay olan bir yapı. Çünkü karar mekanizmaları belli. Yeter ki ne istediğinizi bilebilmek, nereye gitmek istediğinizi bilebilmek. Bir tane örnek vereceğim. Bizim tamamen bir de sektörün dışarısına çıkmadan, tamamen gıda, hayvancılık, gıda derken etin dışarısına çıkmadan, et ve et ürünlerinden dördüncü jenerasyonu sektörün hiç dışarısına çıkmadan devam ettiriyoruz. İçinde büyüterek, işte tarladan çatala modelini izleyerek devam ettirdiğimiz bir yönetim sistemi var. Dolayısıyla bizlerin şu an kurmak istediklerini bundan sonraki jenerasyona verirken mesela biz üçüncü kuşakta satın aldıklarımız, öğrendiklerimizden şu an beşinci kuşaklara aynısını veremeyeceğiz. Bizim de geliştirdiklerimiz var. Onların da geliştirecekleri var. Amaç anayasayı dan ziyade kurumsal yapıdaki açılım, işte bizdeki beyaz yakadaki yönetici arkadaşlarımız kurumsal yapının işte 3-5 tane genel müdür veya genel müdür yardımcıları veya silsile yolu olması bana göre değil, sistemin kurulması, altyapı sisteminin kurulması. Yani bunun içerisine bilişim giriyor, üretim giriyor, Ar-Ge giriyor, teknoloji uluslararası takip etme giriyor. Dolayısıyla bizim kendi içinde bulunduğumuz sektörde <clears throat> az evvel beyefendinin dediği gibi işte biz fonlara giriyor. Sene 2013 günlerden 17 Aralık 2013 tabii ki.
Öyle mi?
İmza attığımız gün uluslararası Investcorp fonu azınlık hisseleri satışı yaptı.
Bahreyn.
Türkiye'de veya benzeri aile şirketlerinin fona satılması çok zor olan bir şey. Yani yönetim tarzı.
Hisse verdiniz, satmadınız aslında. Hisse verdiniz.
Evet. Hisse satışı yaptık, ortak olduk sonuç itibariyle. Dolayısıyla biz bunu 2013 yılında satarken bunu bir senede, iki senede bir fonlar, sizler daha iyi bilirsiniz. Bir tane şirketi dışarıdan izleyip gelip alan değil. İncelemesi, denetimi, hukuksal denetimi, mali denetimi ve uzun süreler geçmişe doğru denetimi ve istikrarını yapan yerler. Kurumsallıktan yana ben şirketimi 15 yıldan beri uluslararası bağımsız satacağım diye değil veya hisse satacağım diye değil veya halka arz edeceğim diye değil. Bizim şirketimiz 15-17. sene bu sene uluslararası bağımsız denetimde denetlenmiş. Bu da bir kurumsallık bana göre. Belki o denetimleri geriye dönüp 17 yıl yapmamış olsaydık sürdürülebilirliği devam ettiremez olacaktık. Dış sermayenin gelmesinden de anormal derecede mutluyum Türkiye'ye. Peşinden birkaç yere daha yatırım yapsalar en azından bizim ufkumuzu açtılar. Bize cesaret verdiler. Gene bu da sürdürülebilirlik diye düşünüyorum.
Sonra birkaç firma satın aldınız galiba, değil mi?
Beraber tekrar markamıza, biz Namet'in yöneticisiyiz. Tekrar onlarla beraber Koç grubundan iki tane gıda şirketi satın aldık. Bunlar ülkeye mal edilmiş büyük markalar. Bir tanesi Maret, bir tanesi Haranova'daki Orta Doğu'nun en büyük hayvan üretim çiftliği. Eski adı Koçatı olan çiftliği bünyemize kattık. Sürekli de yatırım yaparak büyütüyoruz. Şu an tekrar demin beyefendinin krizdeki, kurlardaki <clears throat> etkilenmeden bahsediyor. Bizim geçen hafta yönetim kurulu toplantısı vardı. Tekrar 100 milyon dolarlık bir yeni yatırım, yeni teknolojiden yeni yatırım kararı alındı. Şu an proje aşamasına başladı. 2017 yılında inşaatına başlanacak. Yani bu yabancı yatırımcılar, fonlar bizlere hem sistematik olarak cesaret veriyorlar. Hem kur artışından cesaret veriyor, hem büyümeye ve şirketin gelme noktasını dolayısıyla ama bizim 2013'te ortak aldığımızdan sonra aile şirketi olmamıza rağmen, aile kurallarına göre yönettiğimize rağmen 2013'ten şu anki yönetim tarzında hiçbir farklılık yok. Yönetim tamam noktasından virgülünden harfiyen aynıdır. Dolayısıyla sürdürülebilirlik benim dediğim gibi şirket ortakları veya aile ortaklarının şirkete hizmet etmesinden kaynaklanıyor. Dolayısıyla bunu da bakıp Anadolu'dan gelen şirketler hep ataerkildir. Sürdürülebilirlik işte X kardeş yaş itibariyle bu şirketi babadan sonra yöneteceklerse zaten sürdürülebilirlik bitiyor. Biz de en ufak kardeşler, ben üst düzey yönetici olarak biz dört erkek kardeş fiiliyette yönetim kurulunda hizmet veriyoruz. Dördümüzün görevi tamamen ayrı.
Bağımsız yönetim kurulu üyeniz var mı?
Bağımsız yönetim kurulu üyemiz var. Yurt dışından yönetim kurulu üyemiz var. Dolayısıyla yabancı ortağımızdan dolayı, bizdeki sistem kıdeme göre, yaşa göre değil. Başarıya veya ufka göre. Yani ben en ufak kardeşim başkan olup benim üye olmam beni rahatsız etmez. Veya tam tersi. Ya sonuç itibariyle biz nasıl profesyonel yöneticilerimizi ölçebiliyorsak, demin sistemden bahsetmiştim, ölçebiliyorsak biz de yönetim kurulu olarak biz de ölçebiliyor.
Evet. Peki fon gelmeseydi aynı şey devam eder miydi uygulama? Yani işte büyük başkan, yönetim kurulu başkan olmaz, küçük devam eder miydi? Yoksa fonun bir etkisi var mıydı?
Zaten fon gelmeden de öyleydi.
Ha, okey, tamam.
Fon gelmeden de öyleydi. Yani bizim baştaki anayasa. Çünkü bizim yönetim
Yani fonun gelmesi sizin aile kültürün veya şirket kültüründe değişik.
hiçbir değişme yok. Sadece bize yatırım cesaretini açıp, biraz daha ufkumuzu açıp, biraz daha uluslararası platformu açan, mesela şu anki fizibilitelerde Suudi Arabistan'a, Körfez ülkelerine hizmet verebilmek için <clears throat> orada yatırım düşünülüyor. Tekrar bu konsorsiyum. Bizim yani <clears throat> demin de bahsettiğim gibi YK üyeleri başkanmış, üyeymiş, genel müdürmüş. Yani bizim bir de oturup toplantıda biz göz ucundan bu jenerasyon, yani bizim dördün göz ucundan biz birbirimizin ne demek istediğini anlayıp anlaşabiliyoruz. Bundan sonraki jenerasyonda aşılamamız gereken veya tabii ki onlar da kendi yeteneklerine göre devam ettirecekler, sürdürecekler. Ama bizden de ben ilk önce babamdan işi öğrendim. İş yapış tarzını öğrendim.
Üçüncü jenerasyon işin içinde mi şu anda?
Üç yok.
Yok.
Üç yok ama bizim bir avantajımız vardı. İşte birden ikiye, ikiden üçe geçişi ben çok iyi hatırlamıyorum ama üçten dörde geçişi biraz çok az sancılı olursa da hatırlıyorum. O zaman daha fazla işte amcalar, kuzenler ve benzeri oradan üçten dörde tek çekirdek aile olarak geçtik biz. Şimdi dörtten beşe ama tekrar kuzenleri falan dağıtarak geçeceğiz. Biz alırken kolay aldık ama verirken biraz zor vereceğiz. Yani geçiş dönemini sancılı geçecek gibi geliyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, teşekkür ederiz.
Fon olayıyla ilgili bir açıklık getirmek istiyorum.
Bir açıklama yapmak lazım bence. Bir sanki kötü bir şeymiş gibi öyle mi algılanıyor?
Hayır, hayır. Şöyle birebir Tarık Bey'e katılıyorum. Bahsettiğim 20 yaşında iş hayatına başlayıp nefes almadan pazar günü dahil çalışıp 40 yaşında bir fona satıp 5 yıl içinde de parayı yiyip parasız kalan insanlardan bahsediyorum. Bir fondan ortaklık olan, hisse satanlardan bahsetmiyorum. Bu bir büyük tehlike. Yoksa tabii ki biz de AGT olarak belli hisseyi satıp farklı şirketlerden hisse alabiliriz, buna açığız. Ama ya en verimli yaşının 40 yaşında işten bıkmış olması bir insanın satıp kalan hayatında da bunu yiyeyim demesi acı bir durum. Yoksa hani yanlış anlaşılmayın diye bunu belirttim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Birebir katılıyorum tabii ki.
Şimdi oldu o zaman.
Ha, fark ettim bunu, onun için bu açıklama gereği duydum.
<laughs>
Evet, aslında ilk önce size söz vermemiz lazımdı. Pozitif ayrımcılık yapmamız lazımdı ama en son kaldı.
Yapmayalım.
Kusura bakmayın. Ama girmeden önce siz dediniz, ben hep dinleyeyim en son.
Yapmayalım dedim, rica ettim.
Okey, buyurun Elif Hanım.
<laughs> Şimdi öncelikle ben de teşekkür ediyorum. Fakat 30 yıla geçmişi olmayan bir şirketin yönetiminde olan bir kişi olarak sürdürülebilir konusunda uzman bir kişi miyim diye de düşündüm kendi kendime. Yani doğru kişi miyim burada konuşmak için diye bir anlamda düşündüm. Fakat Türk sanayisinin zaten çok uzun bir geçmiş olmadığı için her 30 yıllık bir süreç sürdürülebilirlik için sanırım güzel bir örnek oluyor.
Evet.
Arkadaşları dinlerken biraz da şanslıyım sanırım. Tutku, çalışkanlık ve şirketin yapısını bilip ona göre doğru kurumsallaşma örneğini doğru bir şekilde uygulamak modeli ve de en son konuşmacı arkadaşımızdan da edindiğim izlenimde egonun törpülenmesi ve ben değil biz olayıyla şirkete baktığımız zaman başarı faktörlerinin ve sürdürülebilirliğin olduğunu görüyoruz. Ben bunu kendi şirketimden de bu olayları, anlatılan olayları çok iyi yaşadım. Burada tabii konu geniş olduğu için ben de bir konuya eğilmek istiyorum. Türkiye'de aile şirketleri bir ara belirli bir süreci geçtikten sonra apar topar evet ben kurumsallaşmalıyım telaşına girip hızlı aksiyon alıp doğru aksiyon almama neticesinde sürdürülemez bir duruma geliyor. Şöyle ki kendi şirketimizden örnek verdiğim zaman